Merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle birlikte Please Steal oynayacağız. Bu oyunun daha önceden bir şeyler falan yapmış mıydık hatırlamıyorum, neyse. Arkadaşlar bu arada ben Lost Miner'ın videosunu çektim. Uygula video çektiğim uygulama bozuktu, ekran görüntüsü, o yüzden ekran kaydedici falan çok zor bir şekilde çektim. Ve videoda sesim çıkmadı. Ayrıca iki tane vardı. Onları da birleştiremedik. Yani birleştirebilirse, birleştirseydik de zor olabilirdi. Kaymalar olabilirdi. Bu yüzden yapamadık. O yüzden dolayı Lost Miner'ın final bölümü gelmeyecek. Final bölümünü ben çektim ama atamadım. O yüzden final bölümü gelmeyecek, onu söyleyeyim. Bir de Lost Miner sezon iki gelecek. Sezon ikide ne yapacağız? Aynı bölümden oynamaya devam edeceğiz. Daha çok boss var. Bir de değişik şeyler, güncellemeler falan geliyor oyunda arada. Mesela artık eşyaları tamir edebiliyoruz. Artık eskiden önce sadece parayla reklamlaydı. Artık envanterimizi edebiliyoruz. Ondan sonra e, başka seriye başlayabilirim Lost Miner'da. O bittikten sonra sezon ikiye de geçebiliriz. Öyle de olabilir. Ya da sezon iki ya da yeni bir, bir seri de gelmeyebilir. Neyse, bu açıklamayı da yaptığıma göre hadi oyunumuzu anlatayım. Arkadaşlar şimdi birine istek atacağız. Benimle şu kadar Robux'una bahse girer misin diye. Eğer kazanırsam o bana Robux veriyor. Oyun böyle. Şimdi şuradan bir şey yapalım. Bakın şuradan seçelim birini. Oo, bunun şeyleri pahalıymış. Bu satılık ürününüz yoksa oyuna neden giriyorsunuz? Oyunun adını göstereyim. Bundan bayağı Robux kazanabilirsiniz. Robu, bir sürü Robu. Kendi elli Robux'umu, onun iki Robux'unu seçeceğim. Bakın çok doğru bir seçim. Fiyat doğru abi. Fiyatı tahmin edecek. Şimdi ürünün fiyatı söyle bize rastgele bir tane. Ondan düşük mü yüksek mi olduğunu tahmin ediyoruz. Yani yakın bir fiyat değil, olmayabilir. Sonuçta. Ha, arkadaşlar isteğim kabul edilmiş. iki dakika. Gelin bakalım, iki dakika otuzluk. Bu arada arkadaşlar o uygulamayı sildim, artık başka bir uygulamadan yapacağım. Bu ne, bu yirmi bir bin Robux'tan fazla mıdır? Fiyat daha düşüktür. Yani bu yeni uygulama. O yüzden yani bazı değişiklikler olabilir ha. İlk turu kazandım.
Ne? Pivanda bu ne ya? Gözüm iskelet gibi bir şey ama bence daha düşüktür ya. O kadar etmez. Ya kesin aygırdı ya. Kaç çıkacak? Ha. Biliyordum ya. Zaten çirkin şeyler hep pahalı olur. Ama aşırı pahalı olur. Daha düşüktür ya. Aman oturum diyor bu şimdi. Abi ya umarım hayır çıkmaz. Ulan kazanmama puan yazmıyor. İkimiz de birlik ya. Ne ee, daha düşüktür. Ya, siktir bence de. Ha, tahmini fiyat. Lan kaç? sekiz bin mi? Yok yetmez ki. Daha yüksektir. Ay, iki bin on ama çünkü iki bin on ya. Abi kaybediyoruz gibi ya. Fiyatı daha düşüktür. Hayır ya kesin on bin Robux falan çıkar. Aa ben kazandım. Ee, bu turu kazanan kazanıyor arkadaşlar. Ee, daha düşüktür ya. dört bin Robux eder mi ya? Nasıl ya? Çok pahalı ürünler var. Zaten tam gözükmüyor bu ne? Daha yüksek dedim ki umarım daha yüksektir. Bildim. İkimiz de bildik. Ya berabere mi bitecek? Ah. Lover demek zorunda. Nasıl ya? Ulan bıkırıt o kadar etmez. Kayıp mı ettim? Neyse iki Robux'luk bir ürün. Neyse bu arada arkadaşlar almak zorunda değilseniz isterseniz yapıyorsunuz. Böyle bir borç defteriniz kısmı var. Oraya ekleniyor. Bu oyuncu henüz son kaybettin. Ürünü satın alabilirsiniz. Bakın burada kayıp geçmişi var. Bakın göstereyim. Burada açıyorsunuz. Burada oynadığınız bütün kaybettiğiniz maçlardaki Robux'lar var. Tabii ben hep düşük Robux'una girdim. otuz Robux kaybetmişim. Zorunda değilsiniz. Zaten bu da kazanma geçmişim. Bu da kazanma geçmişim. Hep yüksek bahislere girmişim. Hep elli Robux'luk. Tabii bunlar bana acaba bağış yapıyor mu? O da var. Yani zorunda değil. Hiç kimse çok şeyde bağış yapmıyor zaten. O yüzden çok heveslenmeyin oyuna girerken. O neydi ya? Hmm, bu ne ya? Bu arada bu oyundan çok Robux kazanırsam belki köpek kafası alabilirim. Öyle bir şey de var. Ne?
Burada bir şeyler var. Unboxing mi? Inventory. Böyle şeyler var ama garip ya. Ürünleri görüntüle. Yenile. Yenilendi. Benim bir ürünüm var ya. Yeni oluşturmak. Hepsini profilden yükle. Yeni benim, benim bir ürünüm var, o çıkmadı. Acaba şimdi çıkar mı? Aha çıktı. dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz. Şimdi herkese dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz bin Robux'una bahse gireceğim. Lan acaba kaybet kazanacak mıyım? O da var ya, ben şey oynamak istiyorum. Bana patlatma yok, bu şans oyunu daha çok. Şans oyunu is- e, Plinko olsun ya, Plinko çok şans oyunu gibi değil. Rakibiniz zaten savaşıyor. Ulan nerede savaşıyor? Onun beş Robux'luk, benim dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz Robux. Bu arada ödemek zorunda değil, ödemeyecek ama hoş durur. Çok hoş durur. Bunu mu oynuyorlar? Bu oyun ne? Cups hmm, galiba bu. Bak bu beş Robux'luk ürünü var ya, o yüzdendi. Abi bunları mı bekleyeceğim? Başka oynayan oynamak. He. Oyunda biri yok. <clears throat> Tamam biraz bekleyelim. Chat'i okuyalım. Bakın burada biri var. Satılık ürünü yoktur. Daha varmış. dokuz bin dokuz yüz doksan dokuzda. Arkadaşlar bunun iki Robux'luk ürünü. Benim dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz. Plinko oynamak istiyorum. Plinko istek gönder. Abi kabul edecek mi? O da var yani. Ya çok yüksek bir fiyattan olduğu için çok kabul etmez. Zaten kimse etmez. Lan sanki edecekler. Bunun beş Robux'luk, benim dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz bin Robux'luk falan. Ama şöyle kazanma geçmişinde bir sayı yazar, çok güzel gözükmez mi? Ay sen, aa, bu ne? Senin dört, hayır. Bu ne? Onun altmış dokuz bin, benim dört. Hayır ya. Bakın bu bana az önce şey gönderen. Benim dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz, onun beş Robux'luk ürünüyle Plinka. Ben ortaya dokuz bin. O Lan kimse benim için oynamaz mı?
Abi ya kabul edin isteğimi artık. Hmm. Bunun satış ürünü mü var ya? Block drop. Hayır ya, ben yüksek fiyattan istiyorum. Şimdi kazanma ihtimalimi kazanma ihtimalimi düşünüp çok pahalı bir şey düşürebiliriz. Herkese göndereceğim. Daha şey yapmadan ha. Sen, ya biri ne olur kabul etsin. Buna ne oluyor? Anam buna Robux kazandı. Hmm. Onun yedi benim dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz falanlık. Abi ya arkadaşlar en iyisi ben bir yarışmaya girince geliyorum. Arkadaşlar sonunda biriyle iddiaya girdim. Şu an on dakika on dakika on dört saniyedir şeydeyiz bakın. on dakika on dakika yirmi saniyedir videoda şu an ve bu tur kazansam bir milyon Robux'luk şeyime girecek. Bu arada ben kırmızıyım. Ay, o da soktu. Olamaz, o iki tane soktu. Aa, birinci turu o kazandı. Olamaz olamaz. Çok şanslı. Oyuna yeni başlamış biri. Bu arada eğitim izliyordu. Ben hemen ona teklif attım. Eğitimini bitirmesini bekleyip. Ben kazandım. Ha, bu turu kazanan kazanır. Hayır ya, ilkten nasıl kaybediyorum? Ne olur kazanayım Allah'ım, ne olur dua ederim. Ah, Bismillah. Dua ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Kuvaha hatalı samat yelam ile yelam ile yelam için okuyor. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sana şükürler olsun kazandım. on bir dakika on bir dakika iki on bir dakika kırk üç saniye on bir dakika on bir dakika on bir on bir dakika elli saniye.
Arkadaşlar şuraya baksana, kazanma geçmiş. Abi ya, oyuna yeni başladı ya, galiba şey sandım. Ben ona dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz kalın. Merak etmeyin, ödemek zorunda değil, o yüzden yani yapmak zorunda da değil. Bir daha Plinko yarışması atalım ona. Aa, oyundan mı çıktı? Şimdi onun eksi kısmında birini gördüm, eksi kısmında arkadaşlar kaç yazıyor biliyor musunuz? Tam milyonlarca eksi. Bir de herkese onun en pahalı ürünüyle şey yapıyor. Gitmiş en pahalı şeyi birine en ola, pahalı olabilecek şekilde Game Pass oluşturmuş. Onunla kapışmış. Kaybetmiş. Şu an ben kazandım. Şuna baksanıza, kazanma geçmiş. Şimdi çok güzel duruyor. Robux'u muhtemelen almayacak. Onun hesabına girip de biri de almayacaktır. Ama olsun. Zaten altı bir Roblox yüzde otuzunu alıyor ya. Bayağı bir al- almış olur. Plinko diyelim. Belki kafası karışır. Onun adına koydum sanar. Böylece alır. Kesin almayacak ama. Abi isteğimi kabul eder mi? Bu. Ulan on üç dakika on iki saniyedir videodayım ve kabul etti. Arkadaşlar en hızlı bırakmanız lazım. En yavaş değil. Tam ortada bırakmanız lazım değil. En hızlı bırakmanız lazım bu oyunda. Ortaya da bırakmanız lazım olabilir, bilmiyorum. Aha. Şarjım kırktır. Hey hey hey. kırk. Hadi bu tur kazanırsam kazanıyorum. Çünkü o bir tur kazanırsa bile kazanamayacak ya. Direkt beni kazandı sayacak oyun. Ama belki o adam kazanır. Aa, kazanıyor. Aa, kazandı. Abi ya. Şu an şarjım kırktır. Şarjım kırktır. Şarjım kırktır. Hey hey hey. kırk. Çok güzel arkadaşlar. Şuna baksanıza, şurada iki milyon mu? Arkadaşlar şurada iki milyon mu milyar mı yazıyor? Şu sayıyı bir sorun birine. Yorumlara yazın, çok merak ettim mi? Hayır, hiç merak etmedim. Aslında sayıyı okuyabilirim ama evet, okumayacağım. Yorumlara yazın. Kaç lan? Bir şey diyeyim mi? Okuyasım geldi de.
Yüzde bin bin e, milyon milyon milyar iki milyar Robux, iki milyar üç yüz seksen dokuz Robux borcu var bana bütün çoğu insanın. Hı. Şuna baksana ya, küçük Robux'lu şeyleri alırlar ama siz küçük Robux yapın, böyle pahalı yapsanız bile adam olmak zorunda değil ya, almaz. Yani on beş dakika falan. Ama oyun eğlenceli. Robux vermeyeceksiniz olsanız bile eğlenceli. Bu arada on beş dakika yirmi sekiz saniyedir video. Ne çizeceğim, ahtapot mu? Ben çıkıyorum ya oyundan. Oyunun adını da size göstereyim. Oyuna tekrar gireceğim. Yarışmadan istemiyorum oynamak. Arkadaşlar onun Please Steal aratın çıkar. Donate Game bu bir tane. Şu an şarjım otuz dokuz. Bir de siz arkadaşlarınızla oynuyorsunuz. Diyelim ki arkadaşınıza borç yaptı. Merak etmeyin, düzeltebilirsiniz. Bu arada Game Pass'iniz olması lazım. Sonra oyunda olmuyor demeyin. Game Pass nasıl oluşturulur benim videom var. Son bağlantınızda bu bağlantınız kesildi. Puanınız daha yüksek veya rakibinizle beraber kaldığı için hiçbir şey olmuyor. <coughs> Şöyle bir şey var arkadaşlar. Bakın buraya giriyorsunuz kazanma geçmişine. Burada insanlar var. Diyelim ki bu dört Robux'u seçiniz. Buradan pardona bastığınız anda onun o bir borcu gider. Silinir sizi. Bu yüzden e, oraya basarak arkadaşlarınızla oynadıysanız ve kaybettiyseniz borcunu silebilirsiniz. Bunu yaparak sonsuza kadar böyle kendi kendi eğlencenizi de oynayabilirsiniz. Ya da arkadaşlarınıza gerçekten Robux kapışması yapabilirsiniz. Yani çok güzel bir oyun aslında. What a point mi? Aa, yarışma yapmış bunu. Çabuk olsun. Ocean. Ormanlık alan herhalde. Bu daha güzel. Çabuk military. Şimdi e, YouTube daha güzel diye galiba askeri şapka çizmemiz lazım ama yani şimdi bu çok benzememiş. Ya bir şey diyeyim mi? Galiba bu da YouTube yazmıyor orada ve YouTube çizmişler. Bu arada bu videoya like atıp abone olun. Bakın taş kağıt makas oynuyorlar burada. Tabii bu bir şans oyunu taş kağıt makas ise. Ee, size başka oyunları da göstereyim ya. Bu arada bu oyunun devamı gelebilir.
Yeni, eski uygulamamdan güzel mi bu arada bu? Yani çok ben sizin için değişmiyor ama çok değişiklikleri var aslında. Aa bu ne? Tutuzu, bakın Robux'u var bu adamın. Nereden anladım biliyor musunuz? Floppa. Benim de karakterim şey. Köpek. Bedenli. Hı. Çünkü benim de Robux'um var. Bu arada bu oyunlardan <laughs> Robux hiç kazanmadım. Ama Donate Game'den kazandığım bir on dokuz Robux'um var. on dokuz ilk Robux'umu on dokuz tane olarak Donate Game'den kazandım. Başka da hiç Robux kazanmadım. O da sadece bir kereydi zaten. Onun harici bir site var Robux veren. O siteden kazandım. Collect Robux diye bir site. Hepiniz biliyorsunuzdur. Ondan kazandım bir de. Onun harici hiç Robux kazanmadım. Ama belki bir gün boyundan da kazanırım. Police Capture daha çok Robux kazandırıyor abi ya. Bunu almak zorunda değiller ama onu da çok almak zorundalar. Çünkü kaçmaları lazım. Yani bazı insanlar üşen, üşeniyor, onu alıyor. Şarjım otuz sekiz. O otuz sekiz. Düşünsenize bir yerden sonra yüz milyara kadar çıkıyormuş. Ha, yüz maç yapmalıyım bununla. Bu arada en fazla bu kadar yapılıyor. Çünkü bu bir Game Pass. En kenarlara bakınca oluyor ya bence. Çünkü çok sekiyor oralardan gidiyor otuz sekiz şarjım. Arkadaşlar en kenara bırakmalıyız. Alakası yok demeyin. Yani sen en kenara bakınca çok sekiyor.
Kalp e, ondan sonra düz kas, e, vücudumuzdaki organlarımızın
Ulan çok zor. Ulan tam ortada olmasa bari.
kalp kası e, yapı olarak
Bırakan kazandı. Aa kazandım. Şarjım otuz sekiz. Yes. Oyun çok güzel değil mi bu arada? Karakterime bak. Gövdem çok güzel değil mi? Bir tane köpek kafası alacağım, takacağım. Çok güzel olacak. Evet. Oh my god. üç milyar Robux. Ne diyorsun be? Bu arada bu Game Pass için bu kadar. Giysi için daha çok oluşturabiliyorsunuz. Yalnız şöyle bir şey var. Giysi satmak on Robux. Bir giysi satmak. O yüzden biz Game Pass yaptık. Game Pass bedava.
Şuna bakın. Burada hayalet var. Buradan bakınca gözükmüyor. Buraya böyle bakmaya başlayınca hafiften gözüküyor. Sonra tamamen gözüküyor. Plingo kaybeden kazanan ürünü profiline ekleyecektir. beş dakika engelli tuşu var bu arada. beş dakika size istek atamaz. Arkadaşlar güzelmiş değil mi oyun? <laughs> Bence çok güzel. Ama yani Robux vereceğini pek Robux kazanacağım diye düşünmeyin. Oyunu eğlenmek için oynayın. Robux kazanacağım diye düşünmeyin. Çünkü kazanamazsınız. Yani belki kazanırsınız da. Belki çok Robux olan bir YouTuber'dır ve video falan çekiyordur, o zaman verir. Ama ona denk gelme şansınız da sıfır. Ama oyun artık yani biraz hafiften popülerleşiyor gitgide, video sayısı artacak. Siz de oyun oynayın ya, eğlenceli, güzel. Başka nasıl donate game'leri oynayayım söyleyin. Robux veren böyle oyunlar var. Hem de eğlenceli Robux veren oyunlar var. Bunları daha çok oynayayım mı? Yorumlara yazın. Belki Robux bile kazandırırım bazılarınıza. Neyse. Başka videoda görüşmek üzere. Hepinize bay bay. Zaten yapmam gereken çok önemli şeyler var. Videoyu bu kadar kısa tutmalıyım. Sonra şuna baksanıza ama. Of, üç kişi bana bir milyar Robux borçlu. Neyse, başka videoda görüşmek üzere. Hepinize bay bay. Ne lan? Üf, çok tipsiz insanlar var ya. Ha, Floppa. Floppa Bingus'u yendin mi? Gel biraz konuşalım. Video bitti bu arada. Siz gidin.